Abdestte abdest organlarının yıkanması, kuru yer kalmamadan yıkanması. Gusülde de vücudun tamamının yıkanması gerekiyor biliyorsun.
Evet.
Şimdi burada abdeste engel mi değil mi? Bu engel olup olmama ihtimali olan şey abdest organlarından birisinde ise o zaman o değerlendirilir. Ama abdest organlarının dışında olan bir şey abdestle ilgili değildir. O gusülle ilgilidir. Şimdi dolayısıyla bunu biz e, zaten dövmeyi genelde insan, çocuklar, gençler kollarına falan yapıyorlar ki onlar da abdest organı genelde. İki türlü dövmeden bahsediliyor. Bir boya, bir de o deri altına zerk şeklinde.
Evet.
E, deri altına zerkle ilgili değerlendirme, bu vücutun içinde bu şeyler, o maddeler içinde, dışında değil. Dolayısıyla dışında olduğuna göre ve bizim görevimiz de vücutun dışını yıkamak.
Eyvallah.
Bunlar yıkanmış kabul edilir deniliyor. Tabi bu mekruhtur yapılması, ayrı konu ya, günahtır. Bundan uzak durulmalıdır ama bir adam bunu yaptırdıysa da, bunu yaptıysa da kardeşim senin abdestin guslün olmaz demek de doğru değil. Şimdi bunu bir çare şey üretmek lazım. İkincisi bir de şey varmış. Boya şeklinde sürülen, yani e, vücutun dışına boya şeklinde sürülüyormuş. O hani delerek içine bir şeyler zerk etme değil de boya sürme şeklinde.
Evet hocam.
O zaman o şeye, boyaya bakarız. O altında bir şey e, tabaka oluşturuyor mu? Deriye suyun değmesine engel oluyor mu, olmuyor mu? Eğer olmuyorsa abdeste mani değil deriz. Ama oluyorsa o abdestte mani görülüyor. O zaman onu çıkarmanın çaresine bakmak lazım. Ee, nasıl çıkarılır tabii bunun bir yöntemi vardır muhtemelen. Ee, ama çıkmadı. Diyelim ki uğraştı çıkmadı adam. E bu adam abdest almasın mı, gusül yapmasın mı? Yapsın, öbür tarafını Allah bilir.
Eyvallah hocam.